Ramazan Ustam kolay gelsin.
Hoş geldin Emre Bey.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok şükür hamdolsun Allah'ım.
Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür Allah'ın kendine şu Şu kıymayı koy, dolaba koy onu.
Eyvallah abi. Geldim yanına bak o güzel bir kebabından yemeye.
Sefa geldin, hoş geldin. Biz de böyle canlı, böyle taze taze, saplı.
Eyvallah abi. Abi böyle Adana'da her yerde böyle gördüğüm kadarıyla hemen müşteri geri gelmez taptaze bu şekilde saplanıyor. Yani dolapta bekletilmiyorsun ki.
Yani şimdi harbi kebap bu yani.
Değil mi?
Bir de bunu sırf el kıymasını zırhtan çekiyoruz bunu.
Heh. Abi sizde dana eti neden olmuyor? Hep kuzu eti erkek.
Yok, genellikle kuzu eti daha büyük fark yani, lezzet yani.
Dana olmuyor değil mi Adana'da?
Ya şimdi oyundaki lezzet verim alamam yani.
Heh.
Daha bir fark. Böyle bak taze taze müşteri geldiği zaman
Evet. Hemen tablacığım bir güzel yanında ne biliyor musun Ramazan abi? Her şey dediğin gibi gözlerinin önünde oluyor.
Allah razı olsun.
Her şey gözlerinin önünde oluyor değil mi abi?
Göz önünde yani müşteri gelip bakacak içinesine bu kıymayı ekmeksiz götürür.
Heh.
Yani.
Yağ gibi aksın gitsin.
Evet. Aynen.
Kuyruk yağı atar mısın?
Tabii belirli yani miktarda bunu vurup yağını kadın.
Ama yazın farklı oluyor, kışın farklı oluyor.
Yani makine yok.
Heh.
Bunu elden yani.
Evet. Ama kuyruk yağının oranı yazın farklı oluyor, kışın farklı oluyor değil mi?
Şimdi lezzeti veren de kuyruk yağı yani. Şimdi kimi diyor ya, ya kaburga kebabı diyor mesela.
Evet. Ha, öyle yapan da var aynen.
Ya şimdi sırf kaburga yaptığı zaman şimdi bir ete belli miktarda kuyruk yağı girmediği zaman lezzeti vermez yani.
Aynen öyle abi.
Ha belli miktarda yani bunu. Bir de makine olayı değil yani, bunu elden yani emek yani.
Aynen. Daha da farklı lezzet oluyor abi. Elinin lezzeti geçiyor Ramazan abi.
Tabii tabii yani bu. Başını hazırlıyoruz mesela dört tane dürüm var sipariş.
Heh.
Hazır taze taze canlı kuzu verin.
Bak beni unutma bak ha. Ben de beşinciyim bak. Ben de beşinciyim, beni unutma.
Emre abi.
Ramazan abi kaç yıl oldu ya?
kırk beş yıl yani bu mesleğin içinde.
kırk beş yıl.
kırk beş yıl yani.
Ey maşallah maşallah. Bayağı olmuş ya. Abi Ramazan abi.
sekiz yıl Kuşadası'nda ben yaptım.
Heh.
yirmi beş sene evvel. Yani ilk Kuşadası'nda kebabı tattıran da
Sen oldun.
biz olduk yani.
<laughs> kırk beş yıl önce.
Evet. Yani sekiz yılım orada geçti.
Evet. Ondan sonra geldik tekrar.
Yani diğer yıllarımızda Karasoğuk, kazancılarda yani ben geliştim.
Heh. Evet.
Karasoğuk var. Gelip böyle sizden iyi olmasın bir asladı verebiliyorsam ne mutlu bize yani.
Evet. Bir insan bir kebabını yiyip seni geriye dönüyorsa tamamdır abi.
Müşteri yiyip
Olay bitti.
aynen o.
Sen ne yapıyorsun genç?
Dört tane ekmek çıkar bana.
Heh. Eyvallah, hoş bulduk. Bu da yetişiyormuşum Ramazan abi.
Bu da Allah'ın izniyle geleceğin yani.
Bu da kebapçı olacak ha.
O İnşallah. Dört tane ekmek ver oradan bana.
Ama ilk önce okul, okuldan sonra.
Tabii tabii yani.
İlk önce okul.
İlk önce okumak yani. Ondan sonra meslek altın. Yani meslek de önemli yani.
Aynen. Tabii canım. Bu meslekler yavaş yavaş tükeniyor.
Yani.
O da çok önemli. Onun da olması lazım.
Şimdi bu böyle bir mesleğin kıymetini bilmek lazım.
Ama maalesef adam mesela geliyor. Diyor mesela hemen diyor, hemen diyor. Hemen yok. Gelir burada kebap yiyor.
Evet.
Lezzet yani.
Aynen.
E şimdi yaptın?
Bekleyeceksin.
Kimi yer mesela yapıyor yolcu yarı pişti yarı pişmedi. E ne anladın o kebaptan?
Aynen. Ee, o zaman yaptığın işin hiçbir değeri yok. Güzel, heh, güzel bir yemek istiyorsan bekleyeceksin Ramazan abi.
Atayım böyle. Ha, bekleyeceksin yani.
O kadar.
Yani eskiden şimdi bir usta değeri vardı. Şimdi adam mesela geliyor hemen diyor.
Evet.
Ya şimdi usta ben zevk alacağım. Bu bir eser yani. Bu yani insan şöyle bir izlediği zaman
Oo, of.
daha bir farklı yani.
Ramazan abi. Bak sana yemin ederim kokular gelmeye başladı abi.
Allah razı olsun ya.
Kokular gelmeye başladı. Bak.
Ya gel burada Allah'ın izniyle yeter ki bir sefere mahsus
Yesin.
yesin yani.
Ramazan abi bak ben o ekmeğin yarısını istiyorum abi. Çok aç değilim. Tek dürüm tamam mı? Yarım.
Aynen.
Yarım istiyorum.
Ekmeği yani yarım olsun böyle bir bu yeter.
Heh. Of of öyle yağla benimkini de yağla.
Bak şöyle
Senin Allah'ına kurban olurum. Yağla baba.
Allah razı olsun Emre abi.
Yağla baba yağla. Kaçta geliyor kaça kadar gidiyor?
Sabah dokuz, akşam dokuz, on falan var yani.
Hı hı. Bu yanımızdaki şu yanımızdaki mezarlık.
Bak şöyle alıyorum salatayı. Çıkmayayım oradan. Bak.
Şöyle geçeyim ben.
Asır mezarlığı. Bak şöyle taze taze salataları. Adam doğruyor, soğanı doğruyor, salata hazır. Satıldığı zaman ondan ne zevk alabilir? Yani.
Her şey gözler önünde. En güzel yanında bu ya. Bak. Olaylara bak.
Maydanoz olsun. Doğrama yok canlı. Sumanı atayım böyle zerzevatını.
Tamam.
Afiyet olsun. Eyvallah sağ olasın İbrahim.
Tatlı toz biber ve tuz. Olay budur. Orijinali bu şekilde değil mi?
Salata bu işte.
Of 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 of. Buraya olay bitti işte.
Şimdi bir tane ayırdık.
Bu kadar.
Maydanozsuz yiyen oluyor. Olduğu zaman.
Bak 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 bak. Şovlara bak. Bak. Görüyor musun? Yağlar hiçbiri boşa gitmiş işte bak. Ee, bütün lezzet orada zaten Hasan Ramazan Ustam.
Aynen öyle. Kaldır o biberi. Şundan üç kişi yeşilini yap, limonu, maydanozunu yap.
Ramazan Ustam bunu yağını çekmediğin zaman hiçbir anlamı yok abi değil mi?
Biberlerini ayır.
Bunu yağ mutlaka ekmeğe gidecek.
Tabii onu açmak muhakkak yani o. Onun özü o yani. Şimdi onu zaten yağlamadığı zaman, ondan sonra basmadığı zaman dışı bir şey içi pişmez yani.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Ağzına sağlık.
Hem o etin lezzet kıvamını basınca o yağla tadı orada yani.
Eh, bir yanda közlenmiş biber de veriyorsun.
Lezzeti orada onun. Ama biberler de burada. Bir geliyor müşteri. Az önce abim geldi.
Hemen gönderiyorsun oraya.
Sanat taze taze. Gelen o zaman Öyle saplama yok.
Ya şey çok hoşuma gitti abi Adana'da bak Ramazan abi. Her şey gözlerin önünde oluyor. Her şey hemen taptaze ya.
Canlı yani. Yani bir saplı yok.
Vah can her şey. Aynen. Bakın arkadaşlar.
Şöyle alayım.
Size mekanı dışarıda da göstereyim.
Bak Emre abi.
Bak nasıl yolun kenarında tablacı bak. Nasıl abi? Mükemmel değil mi? Bak.
Harbi.
Adam diyor ki bu ne demek biliyor musun? Ben etime güveniyorum demek. Bak açıp gösteriyor.
Kuzu.
Bak bu kadar kuzu eti. Aha.
Saplama yok yani. Taze taze.
Heh. Zırh eti. Bunu gösterirse abi korkma o kebapçıda. Gel yiyeceksin.
Efendim.
Caddenin ismi ne? Burası tam Asri Mezarlığı. Bu caddenin ismi.
Asır mezar, Yüreğir Anadolu Mahallesi Asır Mezarlığı oluyor burada.
Heh, tamam.
Bak kıyma burcu burcu.
Aynen.
Harbi kıyma bu. Bak elini aldığın zaman Emre abi kıymaya bak.
Dağılacak değil mi?
Bak şöyle dağılacak hani bu. Ee, şekerim hazır, yemeğin hazır.
Şimdi ne geliyor?
He.
Salatası mı geliyor?
Bir daha aran. Bak şöyle. Eller şu şekilde.
Burger gibi de almadım. Ondan şüphe edeceksin abi.
Aynen öyle.
Ramazan abi teşekkür ettim. Ellerine kollarına sağlık.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ettim.
Arkadaşlar şimdi geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şöyle hakiki böyle tablacı kebabımız hazır. Abi limon yakışır mı buna?
Yakışır.
Sana zahmet sen benim şalgamımı aç. Şöyle yanında maydanozu geliyor, biberi geliyor, limonu geliyor. İşte heh.
Şunu bile, maydanoz bile bak. Sen bir şuraya bak.
Hepsi taptaze değil mi? Hepsi taptaze abi ya. İşte Adana'nın farkı bu ya. Ha.
İştahımızı açıyor. Bak az önce yedim yine.
Heh. <laughs> Yine önce <laughs> müsaadenizle.
Yine yemek istiyorum.
Baksana. Burger gibi dağılıyor. Limonsuz olmaz lan bu.
Limonsuz olmaz.
Limonunu atacağım.
Kesinlikle limon olacak.
Vallahi bunu da böyle yiyeceğim. Böyle bırakacağım. Mis gibi kebap yiyorum ya. Eyvallah. Yine geldik yeni videonun sonuna arkadaşlar. Takipte kalın. Adana turumuza devam edeceğiz kaldığımız yerden. Çok farklı içeriklerle karşınıza çıkacağım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmasınlar değil mi? Hadi kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz.